Evet, kampımızın yirminci günündeyiz. Noktalama işaretlerine giriş yapıyorum. Bu videomda noktalama işaretlerinde yine Oksijen Yayınları T Y T Türkçe Soru Bankası'ndan güzel sorular ile pratik ve hap gibi anlatımla noktalama işaretlerini tokatlayacağız. Kısa konu tekrar yapacağız. Püf noktaları sizlere aktaracağım. Hemen sorulara geçelim. Evet, güzel bir soru. Arkadaşlar virgülün görevlerinden biri de cümledeki anlam belirsizliği, karışılığı, karışıklığını gidermek. Bunu Ö S Y M son zamanlarda çok sık soruyor. Tamam mı? Bazen zor soruyor, bazen oldukça kolay soruyor. Sizce hangi virgül amacı arkadaşlar anlam belirsizliğini, anlam karışıklığını gidermektir? Bu tip sorularda ögeleri ayırabilirsiniz. Özneye bakabilirsiniz. Her şeye bakacaksınız arkadaşlar. Diyorum, önce kendimiz çözüyoruz değil mi arkadaşlar? Sonra dinliyoruz. Yeni Mecmua, Edebiyat gibi dergilerde birçok şiiri yayınlamış. Ee, Edebiyat gibi dergilerde birçok şiiri yayınlanmış. Yayınlanmış yüklem. Yayınlanan ne? Yeni Mecmua, Edebiyat. Aslında burada yeni mecmua, edebiyat gibi. Gibi demiş ya hocam, bu virgülün görevi eş görevli kelime aslında. Ee, tamam mı? Yayınlanmış. Birçok onun şiiri yayınlanmış. Tamam mı? Özne birçok şiiri. Buradaki virgül sanki eş görevli yazıyorum. E G hocam eş görevli. Saat dokuzda uyandıracak bizi, telaşlanmana gerek yok. Hocam bak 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 şimdi burada uyandıracak yüklem değil mi? Uyandıracak kim? O gizli özne. Kim? Ayşe. Babam, annem. Tamam. Ee, ne zaman uyandıracak? Saat dokuzda. Peki virgülü kaldırırsam yani bak, iki, özne iki tane oluyor. Uyandıracak olan kim? Saat. Kaçta? dokuzda. Yani hocam buradaki virgül aslında öznenin saat olduğunu gösteriyor. Gizli özne o değil. Eğer oradaki virgülü kaldırırsam gizli bir özne ortaya çıkacak. Ondan da buradaki virgülün görevi arkadaşlar, şunu şöyle silmeme gerek yok. Görevi arkadaşlar çok güzel bir cümle bu arada. Saatten sonraki virgülün görevi anlam karışıklığını gidermek için. Hatta Ö S Y M son zamanlarda özellikle K P S S'de şu ifadeyi kullanıyor. Virgül kelimenin kendinden sonraki kelime ile anlam ve yapı bakımından alakalı olmadığını belirtmek için. Aynı şey aslında. Anlam karışıklığını, belirsizliğini gidermek için. Tamam arkadaşlar. Harput Kalesi, Artuklardan kalma bu görkemli yapı şehre tepeden bakıyor. Harput Kalesi özne. Virgülü kaldırsan da özne olabilir. Öğretmenimiz hesap makinelerini özne. O bizim üzerinde ısrarla durduğumuz konulardan biriydi. Kim, ne, o hocam. Cevap arkadaşlar Bursa diyorum. Gerçekten güzel soru ve Ö S Y M benzeri mantık.
Bu sorumuza bakalım. Bu parçada numaralanmış virgüllerden hangisi diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Her millet dilini ve kültürünü yüzyıllar boyunca yoğurur. Kim hocam? Ne? Her millet. Hocam buradaki virgülün görevi özne, yükleme uzak düştüğü için virgül getirilmiş. Bu esnada o, akan bir nehir gibi içinden geçtiği her topraktan bazı unsurları alır. Kim o? Hocam buradaki o'dan sonra virgül de özne. Şimdi burada bu soruyu seçmemin sebebi şu. Arkadaşlar T D K'de şöyle bir madde var. Virgül e, herhangi bir ögeden sonra da kullanılabilir. Mesela bahçede öğrenciler çok güzel top oynuyor. Bahçededen sonra virgül getirmiş. Hocam dolaylı tümleci o. Evet, niye virgül getirmiş? Getirmiş. Böyle bir madde var. Yani zarf tümleci, özne, nesne herhangi bir ögeden sonra virgül getirebiliriz. Böyle bir madde. Ondan dolayı buradaki gibiden sonra bence özne değil, ara söz de değil. Yani bir eş görevli de değil. Tamam, içinden her geçtiği topraktan bazı unsurlar alır. Nasıl alır? Akan bir nehir gibi. Hocam zarf tümlecinden sonra virgül getirmiş. Getirebilir yani. Tamam mı? Her medeni milletin konuşma ve yazı dili karşılaştığı medeniyetlerden alımı doludur. Ne hocam? Yazı dili, konuşma yazı dili. Bu da özne. Değil mi? Her milletin dili o milletin çağlar boyunca yaşadığı, evet, hepsinde özne. Ama burada neyi vurgulamak istedim? Hemen notumuza alıyoruz, kafamıza yazıyoruz. Ne dedi Adem Hoca? Herhangi bir ögeden sonra zarf tümleci, özne, nesneden sonra virgül kullanabiliriz. Bu soru aslında kolay bir soru ama yine de hani konu tekrar açısından bakalım dedim. Virgül kaldırırsa cümlenin anlamında bir değişme olmaz diyor. Şimdi baktığımız zaman bu mu bu toplantı mı hocam? Bak anlam da değişiyor. E, zamir sıfat oluyor. Dilenci çocuk mu? Dilenci adam mı? Dilenci çocuk mu hocam? Burada değişiklik oluyor. Genç kişi mi? Genç öğretmen mi hocam? Burada virgül olması lazım. O mu? O çocuk mu? Ama çoğu aynı işleri yapmaktan dolayı mutsuz oluyordu. Burada bir şey yok. Şöyle deseydim, çoğu törene katılamıyorum. Çoğu törene katılmıyor bakın. Çoğu tören mi? O çoğu töreni mi? Ama burada çoğu kelimesinden sonra gelen kelimelere baktığımız zaman bir hani önünde bir sıfat ya da bir isim e, anlam karışıklığı olmayacağından dolayı cevap Denizli demiş oldum. Bu sorudaki mantığımız şu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir madde var. Bunu lütfen e, bilelim, not alalım. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümle ya da sıralı cümlelere noktalı virgül gelir. Bu mantıkta boşluk doldurmaya baktığımız zaman roman vardır yalnızca okunmak için. Bakın şurası şöyle komple bir cümle. Tamam mı? Yani cümle içinde cümle diyelim. Roman vardır kendinizi anlatmak içindir.
Roman vardır düşündürmek ve sorgulatmak için. Aslında var ya, burası komple bir cümle yani. Ama cümle içinde üç tane cümle var. Böyle durumlarda arkadaşlar sondaki yükleme nokta virgül getiriyoruz. Yani roman vardır virgül, e, nokta virgül, roman vardır virgül kendimizi anlatmak içindir. Tamam mı? T D K'nin mantığı neymiş? Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümlelere, ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümlelere noktalı virgül gelir. Bu mantıkla A seçeneği dedim. Bu soruda birkaç çok önemli püf noktam var. Hap gibi anlatım var. Lütfen iyi dinleyelim. Cevabı kolay. Yaparsınız bu soruyu. Hangisi yanlış kullanılmıştır? Hangi noktalama işareti? Ne olabilir arkadaşlar? Gözümüze ne batıyor? Hocam yüklem, yüklemden sonra bir bağlaç var. Ve bağlaçtan önce sonra herhangi bir noktalama işareti gelmez Edirne. Tamam hocam. Bu cepte. Bu kolay. Bir. Arkadaşlar maddem şu. Birisinin sözü varsa ve sözden sonra demiş, diyor, anlattı, belirtti gibi ifade varsa öncesine iki nokta gelmiyor. Tamam mı? Bu çok önceden değiştirilmişti. Önceden gelirdi yani. Bu kaldırıldı. Bu bir. Yani artık ezberlemiştirsiniz beni takip edenler. Atatürk adalet mülkün temelidir dedi. Atatürk'ten sonra virgül gelir. Atatürk şunu dedi. İki nokta adalet mülkün temelidir. Yani şuradaki demiş şurada olsaydı iki nokta gelirdi. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar mımi ekinden sonra virgül eğer mı'nın yerine ince, ince zarf fiil gelebiliyorsa gelmez. Yani şöyle düşün. Cevap verdi mi mutlu oluyorum. Cevap verdi mi verince oraya hiçbir şey gelmez. Ama burada yaptığı resme can verebildi mi bilmiyoruz. Aslında bu soru. Soruyu devam ettirmiş. Kaç net yaptı, kaç net e, yani e, ne diyelim? Sorulara cevap verebildim mi? Yüksek bir net yapabildim mi? Bilmiyorum. Şu anda önemli değil gibi bir ifade. Buraya virgül gelebilir arkadaşlar. Tamam mı? Bu iki şeyi not alalım. Evet, bu sorumuza bakalım. Ayraçla belirtilen yere noktalı virgül getirilmelidir. Aman aman noktalı virgül en önemli noktalı işaretidir. Şimdi hemen e, sizler soruyu çözerken, bakarken ben birkaç şey vurgulamak istiyorum. Birincisi şu, not alalım. Bir cümlede noktalı virgül olabilmesi için bir yerde virgül olması lazım. Yani virgül olmayan yere noktalı virgül gelmez. Bundan dolayı hocam ne yapıyorum? A şıkkını eliyorum. Edirne'yi eliyorum.
Denizli'yi eliyorum. Çünkü burada virgül yok zaten. Bu kadar. Şiirlerinde bazı soyut kavramları çok kullanıyor. Hayal, rüya, zaman. Hocam buraya iki nokta gelmesi lazımdı. Neden? Çünkü atök bahsetmişimdir. Atök ne? Bir yerde açıklama, tanım, örnek ve konuşma yapılmışsa iki nokta getirmemiz gerekiyor. Değil mi? Bir şey açıklamış yani. Soyut kavramlar çok kullanıyor. Neler bunlar hocam? Örnek verir misin? Hayal, rüya, iki nokta gelecek. Cevap Ceyhan. Hemen Ceyhan'da şunu vurgulamak istiyorum. Hocam soğuktu yüklem, hayıflandı yüklem. Normalde iki yüklem arasına sıralı cümleye virgül gelir ama burada başka bir virgül var. Çünkü oraya virgül getirmem gerekiyor değil mi? Hava özne ya. Zaten virgül gelecek. O zaman ilk yüklemi nokta virgül ile ayırmam gerekiyor. Evet. Ayraçla belirtilen yere ötekilerden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir demiş. Şimdi şöyle bakıyorum A seçeneğine hocam. Burada bir virgül falan yok yani değil mi? Bir sanat adamının kişiliği herkesten başka olmasında değildir. Hocam burası şöyle yüklemdir düşmüş. Hocam bir tane daha yüklem var. E başka bir virgül yok. Buraya kesinlikle virgül gelecek hocam. Tamam. Hatta ne diyorum? Sıralı cümle. İstek uzun sürer. Gerekli olan şeylerde arkası kesilmez. Falan falan ölçülüdür hocam. Birden çok yüklem var. Tamam mı? E, hocam birden fazla yüklem var. E, sonra burada zaten bir virgül var hocam. O zaman ben buraya nokta virgül getirmem gerekiyor. Değil mi? İstek uzun sürer. Gerek eşyalarda kesilmez. Duyulan haz ise kısa ve ölçülüdür. Hocam nokta virgül gelecek. Mesela Ceyhan'a bakalım. İki tane yüklem var hocam. Yazar zaten özne, e, nokta virgül gelecek. Denizli'ye bakıyorum. Duyulmaz, veremez. İki tane yüklem var. Normalde virgül gelmesi lazım sıralı cümle. Ama hocam burada uğraşta bir tane virgül var. O zaman nokta virgül. Edirne'ye bakıyorum. Zorundadır, sağlar. İki tane yüklem var. Virgül gelmesi gerekiyor ama şurada başarılı, verimli gibi virgül gelmesi gerekiyor. O zaman buraya da nokta virgül gelir. Yani cevap A seçeneği diyorum. Çünkü virgül olmayan yere noktalı virgül gelmez. Bunu bir daha vurgulamış oldum. Virgülün göreviyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisinin örneği yoktur? Biliyorsunuz her sene böyle bir soru geliyor. Şimdi kimi romanlarda romancının roman kişisine yalan söyletmesi, söz konusu kişinin ruhsal durumunu açıklamaya yarar. Açıklamaya yarar olan ne? Romancının roman kişisine yalan söylüyor. Hocam burası özne. İlla özne Ali, Veli, Ahmet, Mehmet olacak bir şey değil. Bakın isim fiil grubu da bir özne olabilir. Yani hocam A'yı eliyorum. Yüklemden uzak düşmüş özne hocam. Şimdi burada bahsetmiştim size.
Kimi romanlarında dolaylı tümleç. Ne demek? Cümlede özel olarak vurgulanmak istenen ögeden sonra gelebilir virgül. Tamam, yani zarf tümleci, özne, nesne gibi özne dışında farklı e, ögeleri de virgülle ayırabiliriz. Yani kimi romanlarında bir dolaylı tümleçtir. Adam virgül getirmiş. Niye getirdin diyemezsin. Getirdim kardeşim. Ondan dolayı E şıkkı doğru. Sonra bu ustalıkla gerçekleştirildiği takdirde bu ustalık mı yoksa bu mu? Zamir mi sıfat mı hocam? Anlam karışıklığı olabilir hocam. Bursa'ya ne yaptık? Hemen gördük. Sonra Aylak Adam adlı eserinde, Selimilerin Yaşar Ölürken'inde, hocam ında ında bunlar eş görevli değil mi? Benzer şeyleri ayırmış hocam. Cevap Denizli. Zaten tırnak içerisinde alınmamış bir ifadenin sonu da yok. Tamam mı? Önemli. Özellikle E şıkkını vurgulamak istedim. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Düşündürücü, aman dikkat. İki nokta bu cümledeki göreviyle kullanılmıştır. A tök, açıklama, tanım, örnek, konuşma, iki nokta demek. Tamam mı? Hepsinde iki nokta var. Doğru. Parçada da var. Ama bu göreviyle aman aman dikkat. Bazı sözler Türkçe olsa da anlatım kalıbı yabancı kaynaklıdır. Doğru olmayan bu kullanışlar da maalesef günümüzde yaygınlaşıyor. Çay içmek, kahve içmek yerine çay almak, kahve almak vesaire. Sanki yukarıda bir fikri var, iddiası var, bir görüşü var. Yanlış anlaşılan bir durum söz konusu. Adamın bir fikri var bakın. Bir fikri var, bir görüşü var. Buna böyle örnek verdi. Tamam mı yani? Bakın tamam, cümleyi çok çok iyi anlamamız lazım. Maalesef günümüzde yaygınlaşıyor. Hocam anlatır mısın? Ne demek istiyorsun? Açıklar mısın bu fikrini? Seni rahatsız eden nedir? Bu yanlış anlaşılmalar nelerdir? Şimdi Milli Edebiyat döneminde birçok romanda Kurtuluş Savaşı anlatılmıştır. Aa, adamın bir fikri var. Evet. Ateşten gömlek yap. Hocam A şıkkına soru işareti koydum, olabilir. Çünkü burada da bir fikir söz konusu. Onun beğendiğim iki özelliği vardı. Allah asla yalan söylememek. Başı. Bu direkt arkadaşlar arkadaşı açıklamış. Yani fikrine, e, görüşünü örneklememiş yani bak. Tamam mı? Şu görüş bana daha makul geliyor. Direkt sevdiği bir görüşü söylemiş. Şairin ben en çok etkilendiğim dizesi şudur. Bak direkt mevzuya girmiş. Burada kendimi tanıtayım. Hocam diğer seçeneklere bakınca A şıkkında fikir, görüş ve bunu açıklamak söz konusu olduğundan A seçeneği diyoruz. Evet, sorumuza bakalım. Noktalama işaretlerinden hangisi yanlıştır? Burada iki şey vurgulamak isteyeceğim size. Önemli, Ö S Y M çok ama çok soruyor. Şimdi hangisi yanlış?
Ne dikkatimizi çekti? İlerlerken zarf fiil. Arkadaşlar Türkçe'de isim fiil ekleri var üç tane. Mayışmak, mayışmak, sıfat fiil ekleri var. Anası mezar dikecekmiş. Bir de on üç tane zarf fiil ekleri var. Kenyalasiye. T D K, Ö S Y M zarf fiile kafayı takmış. Diyor ki zarf fiilden sonra virgül gelmez. Tıpkı şart kipi S S A gibi. Aman aman dikkat. Tamam mı? Zarf fiil eklerinden sonra şart kipi S S A'dan sonra virgül gelmez. Ondan dolayı hatta noktalama virgül gelmez diyor. Burada hatta nokta virgül koymuş. Yani burada bir hata var. Ama diyor bir tane daha eş görevli sözcük görevinde zarf fiil varsa, yani zarf fiil ard arda sıralanmışsa, S S A ard arda sıralanmışsa o zaman virgül getirebilirsin. Ondan dolayı A seçeneğinde hata var. Tamam mı? Onu söylemiş olalım. İlerlerken keşfe gönderdiği askerlerden buraya yani nokta virgül de gelmez, virgül de gelmez, bir şey getirmiyoruz. Tamam mı? Bu S S A mevzunu, zarf fiil ekleri, ha isim fiilden sonra virgül gelebilir, sıfat fiilden sonra virgül gelebilir. Çünkü ben bunu şöyle yorumluyorum. İsim fiil ve sıfat fiilde bir durağanlık var. Çalışmak iyidir. Geç kalanlar hata yapmıştır. Ama e, geç gelerek herkesin moralini bozdu. Orada geç gelerek sanki böyle şey e, yarıda bırakıyormuş gibi ifade. Yani zarf fiil eklerinden sonra bir tane daha zarf fiil yoksa virgül gelmez. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangilerinde noktalama yanlış yapılmıştır diyor hocam. Şöyle parçaya baktığımız zaman isterim nokta demiş hocam. Tamam, burada bir sıkıntı yok. Ee, bir serbest şiir denemesi bu. Aslında bu özne bir serbest şiir denemesidir. Bakın burada şunu hemen vurgulamak istiyorum. Bir cümlede dir eki düşerse Adem Hoca çok iyidir. Bu deneme çok zordur. Burası bizim eve çok yakındır. Nokta gelir. Yani dir düşerse nokta gelir yani. Tamam mı? Ama burada şiir denemesi bu. Kumrular Çeşmesi. Sanki açıklama yapmış hocam. Buraya iki nokta gelecek. Yani her halükarda arkadaşlar e, üç nokta gelemez. Ya nokta gelecek ya da iki nokta gelecek. Bence iki nokta gelmesi lazım. Bu, bu şiir denemesine örnek verelim hocam. Kumrular Çeşmesi. İki nokta gelmesi lazım. Bu bir. İkincisi de arkadaşlar Kumrular Çeşmesi bitti zaten. Bir deneme demiş. Kumrular Çeşmesi bitti. Cümle bitmiş zaten. Ee, D bağlacı bu çok geliyor arkadaşlar. Ö S Y M çok soruyor. Hem hem bağlacı, nene bağlacı, ya ya bağlacı gibi tekrarlı bağlaçlar, D bağlacı. Yani tek başına bir bağlaç da olsa, tekrarlı bağlaçlar da olsa hiçbir zaman sağına soluna hiçbir noktalama işareti getiremez. Tamam arkadaşlar. Ondan dolayı iki ve dörtte hata var. Buraya nokta koyduk. Alıcısı yoktu gerçi. Zaten yüklem olduğundan nokta gelir. Diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Evet, nereye iki nokta getirilemez demiş. Hocam iki nokta neydi? Atöktü. Açıklama, tanım, örnek ve konuşma yapılmışsa iki nokta gelecek. Bakalım. O aramızda hep aynı sözlerle anılırdı. Balık bilmezse Haluk bilir. He, yani hangi sözle anıldığını açıklamış hocam. Bak zaten yüklem açıklamış iki nokta hocam doğru. Yakup Kadri'nin topluca yazma herhalde romanları da vardır. Örnek verir misin bunlara? Kiralık Konak, Nur Baba. Hocam burada açıklama yapmış zaten. İki nokta gelir. Ve vardır yüklem. Bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Ee, şimdi Deniz'de anlatayım size. Sıfatlardan çok sayıda sözcük türemiştir. Örnek veren güzellik açıkça kızı. Hocam burada da açıklama. Atük var yani. İki nokta. Zaten yüklem var. Nurullah Ataç şöyle diyor. İki nokta ve sözü söylemiş. Burada vurgulamak istediğim şey şu. Nurullah Ataç ikinci yeni akım yenilikçidir ve desteklenmelidir diyor. Belirtti, vurguladı deseydi virgül getirecektik. Yani başkasının sözünden önce yargı olması lazım ki iki nokta gelsin. Bu da doğru. Fethi Naci, Huzur ve İnce Mehmet romanlarından çok önemli olduğunu belirtti ki bu hocam özne, özneden sonra virgül gelir hocam. Ama şöyle deseydi bak, Fethi Naci şunu belirtti, şunu söyledi. O zaman iki nokta gelirdi. Tamam mı? Bu çok çok önemli. Yoksa her yere iki nokta gelir ha. Adem Hoca iyidir iki nokta. Sıfat isimleri niteler iki nokta. Her şey iki nokta gelir. Yargı olacak. Tamam. Ondan dolayı Edirne diyoruz. Evet, kısa çizgi yanlış kullanılmıştır diyor. Fenerbahçe Galatasaray maçı. Hocam buraya kısa çizgidir. Buradaki kısa çizgiden kasten V. Hatta şunu da bilelim. Ya buradaki maçı kelimesi her ikisine de ortak. Yani Fenerbahçe maçı ayrı, Galatasaray maçı ayrı değil. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın ortak maçı. Bu önemli, bazen kısa çizgi gelmez. Dikkat. E, adlara gelen tir eki, eylem köklerine gelen tir eki hocam kökün, kelimenin başına gelebilir hocam. Bunlarda sıkıntı yok değil mi? Türk-Azeri ortak yapımı. He, Türk-Azeri ortak yapımı. Buraya V anlamında. İkisinin ortak yapımı. Yapım kelimesi ikisinin ortak. Tamam. Arkadaşlarım arkadaş denirse eğer hocam bir ara söz, cümle dışı unsur, iç konuşma, ara sözün başına sonuna ya virgül gelir ya da iki kısa çizgi gelir hocam. Doğru. Acı tatlı günler. Bakın burada acı ve tatlı gün değil aslında. Bu ikilem arkadaşlar. Bu bir ikileme. İyi kötü gün. Gece gündüz çalışıyor. Tamam mı? Böyle şekilce sanki şeyi andırıyor değil mi?
Kısa çizgi V ama burada V yok. Dostluk, acı tatlı günler. Nasıl gün? Acı tatlı gün. Yani acı ve tatlının ortak günü değil. Yani Fenerbahçe Galatasaray'ın ortak maçı. Acı ve tatlının ortak günü değil. İkilem olduğundan hiçbir şey gelmez. Evet, bu sanırım on dördüncü sorumuz yirmi dakikayı aştı. Son sorumuzu çözüyoruz ve bitiriyoruz. Kampımıza devam edeceğiz. Bu arada sizden lütfen beğeni, yorum, takip, destek bekliyorum. Destekleriniz çok önemli. Çok güzel yorumlar arıyorum. Lütfen duygu ve düşüncelerinizi yazınız. Instagram'da olsun, YouTube'da olsun, TikTok'ta olsun arkadaşlar. Sizin yorumlarınız, beğeniniz, paylaşımlarınız, reklamlarınızla inşallah yüz binleri bulacağız. Tamam arkadaşlar diyorum. Ve son sorumuza bakalım. Tırnak işareti yanlış kullanılmıştır. Tırnak işareti. Cümlede özellikle belirtilmek istenen terim, sözcük, başkasına aktarılan söz, yapı altı. Evet, vurgulanmak istenen her şey tırnak içerisinde alınabilir. Ama bir yerde bir eşelik mi var acaba? Bakalım. Sanatçının en ünlü şiir kitabı Türkçe'ye Cemal Kılıç tarafından İhsan Şiir adıyla çevrildi. Yani kitabın adını, şiir kitabının adını tırnak içerisine vermiş hocam. Olabilir. Okula gidiyorum anne sözü aslında hayata gidiyorum anne diye bir sözü vurgulamak istemiş yani. Alabiliriz tırnak içerisine. Eski Mısır'da sedef süs eşyalarına bir be- bezeme malzemesi olarak kullanılmış. Evet hocam, bir kelimeyi vurgulamış söz grubunu. Eskiden kalan anlamındaki relikt sözcüğü eskiden kalan hocam olabilir yani. Tanzimat öncesi edebiyatımızda biyografilere yaşam öyküsü. He, hocam böyle sanki bir kelimeyi vurgulamış görünümü veriyor ama değil. Biyografi yaşam öyküsü. Bir kelimenin eş anlamlısını verdiğimiz zaman ne getirmemiz lazım? Parantez getirecektik. Hani diyoruz ya biz fiilimsi aç parantez eylemsi. Değil mi? Sıfat parantez aç ön ad. İlgeç edat. Zarf belirteç. Ondan dolayı E şıkkında hata var. Aman göz yanılmasına gitmeyelim arkadaşlar. Kampımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Diğer videomuzda yine noktalama işaretlerinin işte kesme işaretidir. İşte yine karma sorulardır. Noktalama işaretlerini güzel sorularla tekrar etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.